Hasretinle yandı gönlüm, kördü gözüm, senle gördüm söndü bütün ışıklarım. İstemem ben böyle olsun. Son bu baharım, sen benim alın yazım, yazdığım sözlerim yasım, ölüm bugün çok yakın. Sordular seni bana, bir melek hatırladım. Sen bana kalan mısın, triplerde hatıramsın. Artık çok soğuk güneş ısıtmıyor kalbimi. Senle doldu her şeyim, anılarım tek gerçeğim. Ağlamakta artık anlatmaz derdimi. Sevgili istedim ama güvensiz sevgisi. Sevgi bekleme kimseden, kirlenmiş geçmişi. Sigarayı çek içine yine dağıt hayalleri. Yalvarırdım Rabbime seveni gönderir diye. Seveni gösterdi işte, ben de sevdim her nefeste. Ben de sevdim, ben de sevdim her nefeste.
Hasretinden yandı gönlüm, yandı yandı, söndü gönlüm. Hasretinden yandı gönlüm, yandı yandı, söndü gönlüm.
Efkarlıyım yine çektim dertleri, kafam dumanlı gördüm hayalini. Bilemezsin çok seviyorum seni, dön bana ne olursun be sevgili. Kanka durma haydi yapıştır bir cigara, sağ yanımda dostlarım ve sol elimde sigara. Hatırlıyorum eskiyi, gülerdim dostlarımla. Şimdi o günler sadece bende hatıra. Dertlerimde yağmur olur siler tüm geçmişi. Çok seviyorum sevgili, istesene sevgimi. Ateş misali sarar büyük dertler çevremi. Son isyan artık hayata, Rabbim kurtar beni. Yalan aşkla yaşadım bitmez şu hayatımı. Kandırdı beni sebepsizce, harcadın zamanımı. Kader vurdu her yandan, yok ki bunun bir çıkışı. Değer bilmedi gitti ama bu kalp sana tapmıştı. Ayrılık acısı çekenler dinleyin. Her seferde bu son, biz ciddiyiz dersiniz. Ancak hep en sonunda terk edilip bu son pişmanlıktı, daha da olmaz dersiniz. Hiç yormayın çenenizi. Her ne kadar yol alsanız da yine de aşka karşı koyamazsınız. Sonları da belli zaten. Hep bir terk ediliş ve acı çekmedir. Allah'a emanet olun. Kendinizi hiç üzmeyin. Bu dünyada her şey boş. Hiç kimse, hiç kimse uğruna ölmeye değmez. Sevmekse, sevmekse artık sadece tek nefes.
Bağrımı dağlar, başa geldi olmaz işler, yokluğundan. Öldüm.